Yaratıcılığın Zincirleri final bölümü, 5. bölüm. Zincirleri kırmak. Kreatif bir toplum nasıl yaratılır sorusuna cevap bulmak. Yüzyıllardır zincirlerle yaşayan toplumlar, hayal gücünü bastıran aileler, ezberi kutsayan eğitim sistemleri, linç kültürüyle farklı olanı taşlayan kalabalıklar, medyada yaratıcılığı değil kopyayı ödüllendiren düzen. Bütün bunlar birleşir ve bir toplumun damarlarında yaratıcılığı dondurur. Ama zincirler kırılabilir. Bu bir hayal değil, gerçek bir yaratıcı devrimdir. Zincirleri kırmanın ilk adımı çocukların hayallerini korumaktır. Eğitim sisteminde notla değil, hayalle başarıyı ölçmek. Çocuklara uslu değil, meraklı olmayı öğretmek. Yanlış cevapları cezalandırmak yerine farklı düşünmeyi kutlamak. Çünkü bir çocuğun hayalini öldürürsek geleceğin yaratıcılığını da mezara gömeriz. İkinci adım olarak ezberi değil düşünceyi ödüllendiren bir eğitim olmalı. Sorgulamayı yasaklayan değil, cesaretlendiren sınıflar, öğrenmeyi sınavdan kurtarıp deneyime dönüştüren sistemler, sanatı bilimi, teknolojiyi aynı masada buluşturan dersler. Böyle bir eğitimde yaratıcılık sadece doğmaz, patlar. Üçüncü adımda farklı olgularını alkışlayan bir kültür yaratmalıyız. Linç kültürüne karşı fikir özgürlüğünü savunan toplum olmalıyız. Yaratıcı riskleri çılgınlık değil, ilerleme olarak gören bir medyaya sahip olmalıyız. Konfor alanını değil, yenilikçiliği ödüllendirilen sosyal normlar yaratmalıyız. Çünkü farklı olanı taşlarsak, geleceği taşların altında bırakırız lafını asla unutmamalıyız. Dördüncü olarak medyanın yaratıcılığı beslemesi gerekiyor. Kopya içerikleri değil, özgün üretimi ödüllendiren platformlar olmalı. Cesur sanatçıları sansürlemek yerine onlara alan açan kanallar olmalı. Algoritmaların tekrarı değil, yeniliğin arkasına koyan dijital medyaya sahip olmalıyız. Medya zincirleri kırdığında toplumun hayal gücü yeniden nefes alır. Beşinci ve son adımda ise cesur liderlik ve yaratıcı politikalara ihtiyacımız var. İnovasyonu cezalandırmayan, cesareti teşvik eden liderlere ihtiyacımız var. Yaratıcı sektörleri destekleyen devlet politikalarına ihtiyacımız var. Özgür fikirler için güvenli bir ekonomik ve sosyal ortam oluşturmalıyız. Yaratıcılık korkuyla değil, özgürlükle büyür cümlesini hiç unutmamalıyız. Çocukların hayalleri özgür olmalı. Eğitim sorgulamayı kutsamalı, kutsamalı. Medya kopya değil, yeniliği büyütmeli. Toplum farklı olanı taşlamamalı, alkışlamalı. Liderler zincirleri değil, özgürlüğü savunmalı. Ve işte o zaman yaratıcılık sadece bireylerde değil, toplumun ruhunda yeniden doğacak. Zincirleri kıran toplum yaratıcı geleceği yeniden kuracak.
Bu podcast'te çocuklukta bastırılan hayalleri, konfor alanlarının hapishanelerini, medyanın kısır döngüsünü, isyan eden yaratıcıların bedelini konuştuk. Artık biliyoruz ki toplum zincirleri kırarsa fikirler özgürleşir. Yaratıcılık taşlanmaz, alkışlanır. Gelecek kopyalanmaz, yeniden yazılır. Bu podcast yalnızca bireyleri değil, toplumun tamamını yaratıcılığın zincirlerinden kurtarmak için seslendirildi. Bir toplum zincirlerini kırarsa yaratıcıları göklere taşır, geleceğini aydınlatır.